Evet. Son olarak manyetik kuvvetten bahsettik. Dedik ki manyetik alan içerisinde e, efendime söyleyeyim bir cisim, bir tel üzerinden akım geçerse bu tel üzerine bir kuvvet uygulanıyor. Bu kuvvet sevgili arkadaşlar sağ el kuralıyla yönü bulunan, sağ eli şöyle gergin tutacaksın. Dört parmak manyetik alan yönünde, baş parmak hız vektörü yönünde, avuç içi de kuvvetin olduğu tarafa doğru diye e, bir şey yapacaksın. Gösterim yapacaksın. Dolayısıyla yönünü bulacaksın dediğimiz bir kuvvet. Büyüklüğü de tabii ki de manyetik alan şiddetiyle doğru orantılı. Tabii ki de telden geçen akım şiddetiyle doğru orantılı. Tabii ki de tel ile aslında burada hareket eden yükün hız vektörüyle manyetik alan arasındaki açının sinüsü alınacak ama e, tabii hareket eden yük tel üzerinde hareket ettiği için tel ile manyetik alan arasındaki açıyı kullanmakta bir sakınca yok. Dolayısıyla manyetik alan şiddeti, akım ve tel uzunluğu, aynı zamanda telle manyetik alan arasındaki açı önemli olacak. Bunu incelerken şöyle de söylemiştik. Demiştik ki manyetik alana dik olan tel parçalarını düşünmeniz yeterli. Manyetik alanla paralel durumlu, doğrultusu manyetik alana paralel olan tel parçası önemli değil. Hatta bir tel eğer düz değilse bile sadece manyetik alana dik olan bölümü ya da manyetik alana manyetik alan içinde kalan bölümü neyse onunla işlem yapmanız da yeterli olacak. Ve şöyle de konuştuk. Dedik ki teller birbirine paralel olsun. O zaman biri öbürünün olduğu yerde manyetik alan oluşturuyor. Tamam, manyetik alan var, akım taşıyor ve dolayısıyla kuvvet var. Eğer teller birbirine paralel iken aynı yönlü akım geçiriyorlarsa o zaman birbirini çekecek şekilde kuvvet oluşturuyorlar. Bu kuvvet de zaten bir telin öbürüne uyguladığı kuvvet, öbür telin diğerine uyguladığı kuvvet Newton'un üçüncü yasasında bahsettiği etki, tepki, kuvvet çifti. Dolayısıyla şiddetleri birbirine eşit olmalı. Büyüklüğü de tabii ki de her iki telden geçen akımla doğru orantılı olacak. Çünkü birinin öbürünün olduğu yerde oluşturduğu manyetik alan zaten mecburi olarak akım şiddetiyle alakalı. Diğerinin içinde bulunduğu manyetik alan çarpı akım dediğim için her ikisinin akımıyla doğru orantılı, tellerin boyuyla doğru orantılı, aradaki mesafeyle de e, ters orantılı olacak diye konuşuyorduk. Aynı yönlü akım taşıyanlar birbirini çekiyor. Ters yönlü akım, şöyle tutayım, taşıyanlar da birbirini itiyor şeklinde bir durum ortaya çıkacak demiş idik. Var mı itiraz? Yok.
Mesafe değil, mesafenin karesi.
Mesafe. Mesafeyle ters orantı. Şimdi şöyle bir durum da e, söz konusu. Bakın e, Biz bu kuvvet olayında şunu da yapıyoruz. Mesela manyetik alandan etkilenmeyen bir tel var, şey var diyor, yay var diyor. Şöyle bir çerçeve var diyor. Bu çerçeveden şöyle akım geçiyor diyor. Tamam. Ondan sonra bunun altında şöyle bir tel var diyor. Buradan I bir akımı geçiyor. Buradan I iki akımı geçiyor diyor. Efendim e, bu şekilde denge sağlanmış diyor. Ha, o zaman sen şöyle diyeceksin. Demek ki aşağıdaki tel bu çerçeveye kuvvet uyguluyor. Peki o kuvvet ne tarafa doğru? Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle düşünün burada. Ee, bakın aşağıdaki telle yukarıdaki çerçevenin düz tele en yakın bölümü ters yönlü akım geçiriyor. Dolayısıyla şurada oluşan kuvvet yukarı doğru. F manyetik. Buna bir diyeyim. Şu yukarıdaki telle aşağıdaki düz telin oluşturduğu kuvvet de birbiriyle aynı yönlü akım taşıdıkları için buna da F üssü diyeyim. F manyetik üssü. Tabii ki de siz şöyle dersiniz. Ya hocam bak bu uzakta, bu yakında olduğuna göre yukarı doğru olan kuvvet daha büyük, aşağı doğru olan kuvvet daha küçük. O zaman bu tele toplamda uygulanan kuvvet yukarı doğru olmalı. E hocam yanlardaki teller ne oldu?
Dengeli.
Onlara da bakalım. Bak şu telin üst tarafta oluşturduğu manyetik alan. Şöyle yaparsan düzlemden dışarıya doğru manyetik alan var. Değil mi? Şöyle. O zaman şuradaki tele uygulanan kuvvete bakalım. Bakın dört parmak manyetik alanı, baş parmak akım yönünü göstersin. O zaman kuvvet sola doğru. Değil mi? Buradaki kuvvet sola doğru. F iki üssü olsun. Şuradaki kuvvet dört parmak manyetik alan yönünde, baş parmak akım yönünde tutsun. O da bu tarafa doğru. F iki üssü büyüklüğünde yine. Ha, onlar birbirini dengelemiş durumda. Değil mi? Gördünüz mü? Onun için bunların toplamı sıfır. Ama şu ikisinin, yani benim düz telime paralel olan bölümlerin bir, e, uyguladığı kuvvetler toplamda sıfır etmiyor. Sıfır etmediklerine göre toplam kuvvet bu sistemde yukarı doğru diye konuşmuş olurum. F manyetik bileşke. Ha, şimdi şuna dikkat et. O zaman bu yayda sıkışma mı var? O zaman da şuna bakman lazım. Bu telin ağırlığı ağırlığından söz ediliyor mu? Bu telin ağırlığı varsa tel yayda sıkışma da olabilir, gerilme de olabilir. Bu tabii ki de ağırlıkla manyetik kuvvet arasındaki e, büyüklük ilişkisine bağlı. Manyetik kuvvet büyükse tel, e, yayı sıkıştırmıştır. Olur.
Ama ağırlık büyükse o zaman manyetik kuvvet yeterince o teli itemediği için, ağırlık büyük olduğu için yay gerilmiştir. Ya da bunlar birbirine eşittir. Yay şu anda serbest haldeki boyundadır. Olabilir. Tamam. Bir şey daha söyleyeceğim. Peki şu tel ve şu tel kolay. Ha diyeceksin ki hocam ya biz manyetik alanı hani sonsuz uzunluktaki tellerle yapıyorduk. Onun için B e, iki K I bölü D geliyordu. Ondan sonra öbürünün e, oluşturduğu, öbürünün üzerine oluşturduğu kuvveti yazarken de aynı şekilde düşünmemiz gerekiyor. Tabii ki öyle. Ama biz hani o tür şeyleri idealize ettik. Varsayalım ki böyle düzgün bir kuvvet oluşuyor diye konuştuk. Şunlar problemsiz, onları anlayabildik. Şu kuvvetlerin bileşkesinin uygulama noktası. Yani şu tele uygulanan kuvvet acaba tam ortasından mı uygulanıyordur? Biraz yukarıdan mı, biraz aşağıdan mı uygulama noktası neresidir diye düşünsek. Evet, aslında şöyle düşünmemiz lazım. Bakın bu yandan uygulanan kuvvet için telin şu bölümü bu düz tele uzakta. O zaman küçük kuvvet, biraz aşağısı biraz daha yakında büyük kuvvet, biraz daha büyük kuvvet, biraz daha büyük kuvvet, biraz daha büyük kuvvet, daha büyük kuvvet diye kuvvet büyüyerek uygulanır. Onun için bu tele uygulanan kuvvetin bileşkesinin uygulama noktası yukarısı, şuraya x diyeyim, buraya da y diyeyim. X büyüktür y olacak şekilde bir noktadan uygulanır diye konuşuruz. Bileşke kuvvet. Tamam. Anlaştık mı? Bunu da unutmayınız. Ha, şunu da söyleyeceğim. Bak, bir e, sistem. Hatta bir tane şey yapayım. Pil koyayım buraya. V potansiyelli. Hatta bir tane de direnç koyayım buraya. R dirençli. Bu sistemde de kuvvet var canım. Değil mi? Yani bu sistemde de oluşan akım şöyle, şöyle, şöyle dönüyor. O zaman alt telde oluşan akım ile üst telde oluşan akım birbirine ters yönlü olduğuna göre R'nin olduğu bölüme uygulanan kuvvet yukarı doğru olmalı. F manyetik. Şu buraya uygulanan kuvvet de şunun dolayısıyla bu tarafa doğru. Buraya uygulanan kuvvet bu tarafa doğru. Buraya uygulanan kuvvet bu tarafa doğru diye düşünebiliriz.
Tamam. Tabii ki bu burada da var. Yani normal bir devre kurduğunuzda da bu kuvvetler oluşuyor. Ha, tabii ki bizim kurduğumuz devrelerde akım şiddetleri çok çok büyük değerlere ulaşmadığı ve bu kuvvetleri hesaplarken kullandığımız manyetik sabit, K sabit, on üzeri eksi yedi gibi çok küçücük bir değer olduğu için bu kuvvetleri gözlemlemek biraz zor. Hassas ölçüm yapmak gerekiyor. Ama e, teorik olarak bunların da var olduğunu rahatlıkla söylememiz lazım. Anlaştık mı? Peki. Evet, evet. Şunların hepsi bu telin uyguladığı. Onun kendi içinde uyguladığı kuvvetler de var tabii ki. Tamam mı? Manyetik tork. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle bir durum olduğunu düşünelim. Bir manyetik alan var. Hatta düzgün bir manyetik alan var diyelim. Şöyle. B şiddetinde düzgün manyetik alan oluşturulmuş bu bölgede. Nasıl oluşturdular bilmiyoruz. Bir tane tel parçası var bu bölgede. Şöyle koymuşlar bu tel parçasını. Şöyle koymuşlar. Ve bu tel parçası diyelim ki şöyle bir eksen etrafında dönebilir durumda. Ve adam bize demiş ki şuradan I akımı geçiyor aşağıya doğru. Yani çok yaşa, I akımı şöyle dönüyor çerçevede. Ve şuradan da tek terk ediyor sistemi. Şimdi burada düşüneceğimiz şey şu. <coughs> Kesikli çizginin olduğu doğrultu da bu tel çerçevenin dönebileceği bir doğrultu olarak düşünün. Yani o, o e, eksen etrafında dönebilecek şekilde ayarlanmış bir tel. Ya da şöyle düşünün. Bir tane mil var. Tamam. Bu mile bağlantılı bir tel yapmışım. Şöyle bu tel bu mile dokunur durumda. Bu mil de dönebilir durumda diye düşünelim. Şu uzunluğa sevgili arkadaşlar diyelim ki x uzunluğu. Şu uzunluğa diyelim ki y uzunluğu.
Ben diyorum ki önce gelin bu tel parçasına uygulanan kuvvetleri, ama telden geçen akımların kendi kendine uyguladığı kuvvetleri değil. Onlar zaten bir şekilde kapalı bir sistem oluşturduysanız hepsi birbirine ters yönlü olup birbirini dengeleyecektir. Tamam mı? Onlardan bahsetmiyorum. Dışarıdaki manyetik alanın uyguladığı kuvvetten bahsediyorum. Bu telin parçalarına uygulanan kuvvetlere bakın. Bakın şurası. Şurada manyetik alan sağa doğru, telden geçen akım sola doğru. Dolayısıyla buraya uygulanan kuvvet sıfır olacak. Aynı şekilde şurası da sıfır olacak. Aynı şekilde buraya da uygulanan kuvvet sıfır olmalıdır. Çünkü biz telin manyetik alana dik olması gerektiğini biliyoruz. Manyetik kuvvet uygulanabilmesi için. O zaman şurada manyetik kuvvet var. F, F kadar olsun hadi. Peki bu kuvvetin yönüne bakalım. Dört parmak manyetik alanı göstersin. Gergin sağ elin. Baş parmak akım yönünü göstersin. O zaman buradaki kuvvet sistemde düzlemi delip dışarı doğru çıkan bir kuvvet. Yani şu yönlü bir kuvvetten bahsediyorum. Tamam. Öbür tarafa bakıyorum. Öbür taraftaki kuvvet de bak dört parmak manyetik alan, baş parmak akım. O zaman kuvvet sistemi delip içeri doğru geçen, içeri doğru oluşan bir kuvvet olmalı. F. Hı, tamam. Sistemde iki tane kuvvet var. Bu iki kuvvet sistemde belirli bir tork oluşturacak ki zaten sistemi şöyle bir kesikli çizgi etrafında dönebilir şekilde tanımladık. Değil mi? Şu parçaya uygulanan kuvvet. Şöyle düşünün. Bir tane defter verin.
Şunu alalım.
Olmaz, reklam olur.
Yani sönmez kazan.
Şşt. Ya konuşma ya. <laughs> Şimdi çerçeve şu. Şu tele aslında bunun içi boş. Sadece tel gibi. Bu taraftaki tele size doğru kuvvet uygulanıyor. Bu taraftaki tel parçasına da bana doğru kuvvet uygulanıyor. Dolayısıyla
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.
hep size teneffüs oluyor ya. Hiç sevgili hocam teneffüs demiyor. Ben onun için teneffüse çıkmakta biraz... <laughs> Şimdi bunu size doğru, bunu bana doğru ittiğine göre o zaman bu tel şöyle döndürülecek şekilde bir hareket yapmaya başlayacak demektir. İşte bunun büyüklüğünü hesaplayacağız. Tamam mı? Orada bir tork oluşacak.
Ha? Şurası daha yakın ya buna. Aynı akım geçiyor. Yakın parçalara daha çok kuvvet uygulanıyor.
X, şu X ve Y birbirine eşit olmazsa bu sabit durur mu? Hayır. Çünkü merkeze göre uyguladıkları tork farklı oluyor. Evet, dönme ekseni.
Merkez derken? Yok, o, onun önemi yok. Hangi eksen olduğu önemli değil. Onu göstermeye çalışacağım zaten. Torkun büyüklüğü.